Herkese selam. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Breatify ağız kokusu giderici nedir? Yorumları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Breatify ağız kokusu önleyici damlanın özelliklerinden bahsedelim. Sonra yorumlara geçelim. Doğal içeriğe sahip Breatify ağızdaki mikroplar ve zararlı bakterilere direkt etki ederek ağız kokunuzun giderilmesi konusunda en büyük yardımcınız olacak. Breatify kullanarak ağız kokusu kalıcı olarak yok edebilirsiniz. %100 doğal yağ bazlı özel formülize ağız kokusundan kurtarılmaya yardımcı olur sevgili dostlar. Şimdi yorumlara geçelim. Çok fazla gevelemeyelim lafı. Breatify ağız kokusu önleyici yorumları. Bana beyaz şişe geldi ve su gibi, bir işe yaramadığını düşünüyorum. Boşuna para vermeyin demiş. Kokulu yağ kıvamında, etkisi çok uzun süreli değil maalesef. Maalesef hiçbir işe yaramıyor. Denemek için bile zaman ve para kaybı demiş. Yine bir yorum yapan kullanıcı. Kalıcı bir çözüm sunmuyor. Nane aromalı tadı ve kokusu var. Gün içinde size birkaç saatte olsa konfor sağlar demiş. Yine bir kullanıcı. Gerçekten ferah bir nefes sağlıyor. Çok güzel bir ürün, tavsiye ederim demiş. Yine bir kullanıcı. Hiçbir işe yaramıyor, almayın. Boyutu çok küçük ve sürekli kullanılacak gibi değil. Kokusu mide bulandırıcı ve boğazı yakıyor demiş. Yine bir kullanıcı sevgili dostlar. Breatify ağız kokusu giderici yorumları bahsettik. Nedir bahsettik. Nasıl kullanılır bahsettik sevgili dostlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileyince hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim. Önemli bir hatırlatma yapayım. Ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilir ve siz de makaleyi okuyabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.